Şimdi okul sezonu da başladı. Havaların soğumasıyla çocuklarda mide bağırsak şikayetleri artacaktır. Özellikle çocuk ishalken lütfen laktofermini kullanın ve hani yaşına bağlı olarak hani üç beş yaşındaki çocuklarda belki günde bir iki ama on yaş on bir yaş üzeri çocuklarda günde altıya kadar çok rahat kullanılabilir. Hızlıca ishali kesin. Çünkü ishal dediğimiz şey vücuttaki tüm elektrolit dengesi ve tüm florayı bozan bir şey. Lütfen hani ben kendi oğluma da bunu böyle kullandığım için çok rahat öneriyorum, kullanın. Ve bununla ilgili çok fazla klinik bana geri dönüş var. Şöyle bir çalışma var. Japonya'da ana sınıf çocuklarına işte iki gruba ayırıyorlar. Bir grubuna laktoferin veriliyor, bir grubuna hiçbir şey verilmiyor. Bir ishal salgın döneminde ishal ve kusma salgını var. Laktoferin kullanan çocuklarda hem iyileşme daha hızlı hem kusma ishal şikayetlerinin kesilmesi daha hızlı. Hani bu dönemde bunu da aklınızda bulundurmanızı isterim.